Pazara çok güzel bir pazar günü. Harika. Şurada Atatürk heykeli falan var. Sonra şuradan dönüyoruz. Ve bizi Mustafa abi karşılıyor bak. Ey gidi Mustafa Karakaş. Evet. Ne? Mustafa Karakaş on dokuz Mayıs sabahında Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı açık denizde demirleyen Bandırma vapurundan kayığıyla iskeleye taşıyan kişidir. Bir kahraman Mustafa Bey. Helal olsun. Keşke senin yanında bir çırak olarak ben de kürek çekseydim o zamanlar. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir tarihe tanıklık etmişim Mustafa abi. Mustafa dedi. Evet, Yusuf Ziya Yılmaz kapısından Rus pazarına giriş yapıyoruz. Bakalım son ekonomik durumlardan sonra olaylar nasıl bir hale geldi burada. Evet. <clears throat> Dükkanı yeni açıyorlar burada da. Saat kaç şu an Nevra?
Saat on.
Saat on. Pazar günü. Sakin. Dükkanlar açılmamış. Böyle gidelim bak. yüz elli beş liraya eşofman takımları. Takım mı acaba, tek mi? Tek mi takım mı senin? yüz elli liraya ya. Burada böyle beş liraya on liraya alıyorduk ya. Basmalar var. on beş lira. Yöresel kıyafetler. Bu yabancılar pazarının en önemli özelliği çeşit çok bol olması. Yani normal mağazalarda bulamayacağınız pek çok çeşitleri burada bulabiliyorsunuz. Ha, telif yedik. Ayakkabılar, envai çeşit imitasyon ayakkabılar burada var. Yani eskiden inanılmaz alışveriş yapıyorduk ama fiyatlardan sonra geç doğru düz bir şey yapamadık burada. Daha ben şey için geliyordum buraya. Yem falan almaya geliyordum. Kuşu, kediye mamaları bayağı uygun oldu. Gömlekler var. Şimdi bunlara desem gömlek kaç, gel abi hemen giy. <laughs> Hemen içeri çekiyorlar. <laughs> Vakti gibi. <laughs> Çıkamıyor sonra iki saat. Benim de en sevmediğim böyle almayacaksam hani iki saat kıyafet giymek. Ana zulüm. O çeşitlere bak. Harika bir çeşitler. Biraz kamerayı sallıyoruz. Ne yapalım? Jingle'ımız, jimble'ımız yok. Videoyu beğenin, abone olun ya. Allah Allah. Bir jingle alamadık. Jingle. Nevra. Şu an bir tek biz varız şu an. <laughs> Bir tek biz geziyoruz Nevra'yla. Oo, Atatürk'lere bak. Vay vay vay. Bunlardan bir tane alıp koymak lazım. Hiç sormayın, hiç Atatürk almadık sosyete pazarının. Haftaya neyse alırız Nevra.
İ- İnşallah.
İnşallah <laughs> Nevra daha gelmeyecekmiş. Baksana çeşit çeşitleri. Bunlar nerede bulacaksın ya? İstanbul'un merteri burada.
Evet, hatıra eşyalar vesaire vesaire. Böyle gidiyor işte pantolon. Mesela şu pantolonlar ne kadar oldu mesela? Bak fiyatları bile koymamış. Baksana şu çeşitlere bak. Bunları nerede bulacaksın değil mi? Değil mi? Keten. Çeşit çeşit ketenler. Ben bayılıyorum bu pantolonlara. Eskiden çok alıyordum. Daya, bayağı da dayanıklı yani. Gidiyordu yani yıllarca. Conversing. Şunlara bak ya. Çok güzel. Bak işte benim tarz bu bak. Gömleği giyeceksin, içine tişört. Harika. Of. Harika ya. Çok güzel değil mi? Baksana dükkanda bile kimse yok. Burada telefon malzemeleri de uygun oluyordu eskiden ama şimdi sanmıyorum çok uygun olduğunu.
Ben de sanmıyorum.
Artık her şey internete döndü ya. Buradakiler bile internetten satıyor yani. Instagram, oradan buradan. Hepsinin bir, bir Instagram sayfası var. Böyle gidiyor burası. Burada bir akrabamız var. Zeki abimize bir uğrayalım bakalım dükkanda mı? Bak dükkanı da açmamış. Soralım ekonomik durum nasıl, Zeki abiyle bir röportaj yapalım. Ah, şuradan bir nargile alalım. Tutuyoruz. altı yüz lira nargile. Oo, beş yüz doksan. yüz lira hiçbir işe yaramaz ama şunlar beş yüz elli. Çok pahalı. Hamsi kalem mi? Nasıl hamsi kalem? <laughs> Hamsi kalem.
Bizim sınıfta bir arkadaşım vardı.
<laughs> Hamsi kalem. Tam naz işi ya. Radyolu kumbara yirmi lira. Kartondan yapmışlar. Of, tam böyle kadife kale. <laughs> Hastane başı. <laughs> Oh oh. Şuradan bir çanta lazım bana ya. Yok yok, esnafın yüzü çok kötü değil mi? Hiç iyi, hiç iyi görmedim, hiç iyi görmedim. Şuradan dönelim, geri gidelim. Şuralarda bir abimiz vardı. Ne yapıyor acaba? Bir arkadan gidelim. Şortlar seksen lira. Ne lira?
Ya benim şortum var.
Oğlum bu ne ya? Nereye geldik oğlum? Walking Dead dizisinde gibisin. <laughs> Şuradan bir zombi koşacakmış gibi. Abi kaç kaç gel.
Allah Allah. Aha. İki tane geliyor. <laughs> Yok yok, fiyatlar yüz, yüz bak yüz liradan aşağı bir şey yok. Sivit polarlar. Yani buradan an-, anca aldım mı iki üç tane alıp pazarlık yapmanız lazım. Biz gidelim de bize Zeki abi kandıralım biz. Aman abim etme abim. Ya aslında tişört niye bakmadık biz orada ya? Dönüşte bakalım ne ya?
Nereye? Sosyete mi?
He.
Tekrar.
Tişört bakmadık ya. Tişört alacak.
Ama daha tezgahlar açık değil.
Ha, tezgahlar açık. Dönüşte bir bir şeyler alırız. Yani yabancılar pazarı ilk açıldığı zaman Nevra burası, tamam mı? Yıl kaç? doksan küsürler.
Hı.
Hep böyle Rus, Gürcü, bilmem ne, hep böyle yani. Hiç Türk yoktu içlerinde. Böyle Sovyet malı, <laughs> komünist malı şeyleri satıyorlardı. Ekonomileri çok kötü olduğu için. Böyle kütlü kıyafetler falan.
Ha.
E ondan sonra işte ne oldu? Adı kaldı ama yabancı yok. Burayı yaptılar sonra. Çadırdan bozma bir şeydi eskiden.
Ha.
Ha, çok böyle çok salaş bir yerde sahilde, sonra burayı yaptılar. Buranın şeyi var, başkanı var, spor kulübü var. Bayağı bir kültür oldu burası yani. Ama yabancı yok yani kesinlikle. Hep Türk. Kenardan gidiyoruz. Eh. Burada yemekler kaç lira acaba? Bakalım. Dondurmalar yirmi beş lira. Yemekler fiyatlar yazmıyor. Zor. Çorba varmış, kahvaltı var. Midye, kokoreç, köfte. Fiyatlar yazmadığına göre uzaklaşmak <laughs> lazım. Zeki abimize gidelim biz direkt. Burası da meydanı. Rus pazarı meydanı. Yani gerçekten eskiden inanılmaz canlıydı buralar ya. Ne olacak bu milletin hali? Ah, ah. Zeki Spor giyime gidiyoruz. Sponsorumuz. <laughs> Zeki sponsorluğuna geldik. Dükkanı bulabilirsek tabii. Neredeydi o?
Ama burada ya da bu yanda.
Bir anda ya da evet. Her gelmemde adam tavşan gibi zıplıyor. <laughs> Bir dükkan, bir dükkan gidiyor bu tarafa doğru. En son dışarı çıkacak. Ah. Sabah sabah değil mi? İyi spor yaptık ha.
Evet.
<gasps> Simitlere bak. Neyse Zeki abi alırız onu. Eleman aranıyormuş. Bak ne öyle.
Gelip açtıysa burayı.
Götürmediler.
Zeki Spor. Nerede oğlum? Orası değil mi? Abi Zeki Spor giyim neredeydi ya? Ha arka.
Ama ayakkabıdan bu.
Bak gene yer değiştirmiş ya.
Gerçekten.
Bence Zeki abi açmamıştır kesin ya. <laughs> Abi biliyorum da akrabam değil mi ya? <laughs> Açmamış da. Kaçta geliyor Zeki abi?
Vallahi gelmesi lazım. Bugün erken geliyordu o.
<laughs> Evet, sponsorumuz daha dükkan açmamış.
Bugün gelmedi ama sonra geldi.
Neyse bir dahakine görüşürüz. Yani. Selam söyleyin hocam. Serdar uğradı dersiniz. Serdar. Serdar Hyo. Videolarımızı izleyip abone olmayı unutmayın. Biz bir tişört almaya gidiyoruz. Bir simit yiyelim şuradan bir yerden gidelim. Gel kapattım.